Panelimde sabitledim. Beren Nazlı'ya da abone olur musunuz lütfen? Genç bir kardeşim, 17 yaşında bir genç kız kardeşim. Ona da yardımcı olun. Ayfen okuduk. Yağmur Kadriye lütfen olur musun? Lütfen Kadriye demiş. Kadriye tamam olurum demiş. Harikasın. Kadriye sen bende abone misin? Bana da ol tatlım, tamam mı? Evet, aferin sana Kadriye. Aleykümselam. Tamam olurum demiş. Zehra abla oruç başlayacağız. Ne düşünüyorsun? Ne kadar güzel işte. Ne güzel. Sofralarımızda hep beraber olacağız yine. Düşünsenize başka günlerde ne yapıyoruz? Herkes bir tarafa gidiyor. Kimisi sofraya zamanında oturuyor, kimisi oturmuyor. Kimi aç, kimi tok. Ama Ramazan öyle mi? Ailenin buluş bir an, bir masa ne kadar güzel olacak. Herkes aynı masada olacak. Yani büyükler, küçükler hep bir arada olacak. Ne kadar güzel. Yani Ramazan'ın birlik ve beraberliğini çok seviyorum çocuklar. Ramazan gibisi yok diyorum. Evet Abdullah şehir olarak neresi demiş. Ben Bursa'dayım kardeşim. Trabzonluyum ama Bursa'dayım. Bursa'da yaşıyorum genç arkadaşlarım. Emine abla sen bence kaç aydır canlı yayınlara girip videolarını izliyorum demiş. Emineciğim sayfam bayağı kalabalık oldu ama yani tahmini bir şey söyleyemeyeceğim şu an. Çünkü o kadar yorgunum ki canlı yayınlar açıyorum. Daha sonrasında gece yorumlara bakıyorum. Kanal olan arkadaşlara video izlemesi yap. Anladın mı ablam? Çok yoğunum. Ama bayağıdır varsın Emine. Görüyorum seni. Beren teşekkür ederim Ayfer abla abone olduğun için demiş. Kafiye kullanıcı adın Prenses Kız Yağmur mu demiş. Evet. Yağmur değil. Yağmur'a mı? Yağmur'a değil. Beren Nazlı. Melek arkadaşlar bana da abone olun. Beren'e abone olun demiş. Beren'e abone olun demiş. Prenses yok Kafiye bana olma demiş. Gerek yok demiş. Beren Nazlı. Panelimdeki Beren Nazlı var ya ablacığım. Kafiye ablacığım. Panelde sabitledim. Beren Nazlı olacaksınız. Yağmur Kafiye olmana gerek yok değil. Beren Nazlı'ya abone ol. Kafiye demiş. Zehra abla Ramazan Şerif mübarek olsun. Sağ ol ablacığım. Beren Kafiye Beren Nazlı kanalıma abone ol demiş. Emine 9-10 ay demiş. Evet Emineciğim. Aynen öyle tatlım. Kafiye kullanıcı adın ne demiş. Evet Beren Nazlı yazarsan çıkacak sanırsam. Bak görüyorsunuz Beren Nazlı'nın resmi var orada. Kafiyeciğim. Melek arkadaşlar bana da abone olun demiş. Prenses Kız Yağmur Beren Nazlı'ya abone ol demiş. Beren evet Kafiye Beren Nazlı kanalımın adı demiş. Kafiye Beren Nazlı abone oldum demiş. Teşekkür ettim. Kafiye bana da oldun değil mi tatlım? Bana da abone oldun değil mi güzelim?
Evet, yeni gelenler bol bol abone olursanız, beğeni yaparsanız çok sevineceğim. Hadi bakalım. Teşekkür ettim Kafiyeciğim. Çok sağ ol. Çok sağ ol. Sen nereden katılıyorsun Kafiye? Yalnız arkadaşlar ben burada üşüdüm. İçeri gideceğim. Çünkü burası soğukmuş. Azıcık bekleyin, ben sandalyemi koyayım. Sonra telefonlarımı gelip alayım. Tamam mı? Anlaştık mı? Ali'cim içeri gireceksiniz, tamam mı? Ben alıyorum telefonu. Ama sessiz olun bak. Ali duydun mu? Ali yat artık hadi anneciğim. Yat artık.